Merhaba. Birçok soru alıyorum. Bolluk ve bereketimi nasıl artırabilirim? Lütfen bunlarla ilgili bir açıklama yapar mısınız diye. Elbette bireysel danışmanlıklarımızda, birebir çalışmalarımızda bunlarla ilgili tabii ki birçok çalışma yapıyoruz. Ama ben size kısaca bolluk ve bereketteki aslında en önemli noktanın neler olduğunu biraz açıklamaya çalışacağım. Şimdi aslında sadece bu anlatacağım bolluk ve bereket konusuyla sınırlı değil ve siz her konuya uyarlayabilirsiniz anlatacağım bu durumu. Bolluk berekette ve diğer aslında gelişmek istediğiniz her noktada sizin kişisel frekansınızın bulunduğunuz noktadan çok daha yüksek olması gerekir. Şimdi tabii bir soru ortaya çıkıyor. Ne demek? Frekans ne demek? Şimdi bu titreşim aslında fiziksel boyutta mekanik bir sistemdeki salınım hareketlerini tanımlayan bir terim. Başka bir ifadeyle de potansiyel enerjinin kinetik enerjiye, kinetik enerjinin de potansiyel enerjiye dönüşmesi olayına titreşim ya da vibrasyon adını veriyoruz. Güzel, bunu anladık. Bunun bir titreşim hızı olduğunu hepimiz artık biliyoruz. Peki o halde bereketle, bollukla ilgili bilmemiz gereken en önemli konu da şu o zaman. Benim gerçekten hangi işi yaptığım, özel yaşamım, aile durumum, nasıl bir aileye doğduğum, mezun olduğum okullar, CV'm, çalıştığım firmalar önemli değil. Peki önemli olan ne? Kendi merkezimde yarattığım o coşku, heyecan ve neşeyle oluşturduğum kişisel titreşimim, yani kişisel frekansım. Eğer ben yaşamımda korkularımdan çok, endişelerimden çok, stresimden çok, coşku, neşe, heyecana bir alan açabiliyorsam, o zaman bu şu demek, eşittir benim kişisel titreşim frekansım oldukça yüksek. Çok güzel. Peki ben böyle olduğumda ne olur? Benim o zaman yaşamda daha çok para kazanabileceğim, daha mutlu olup kişisel anlamda da ilişkilerimde de, yaptığım işte de, kazandığım parada da ve bolluk bereketimde de bir artma olacağını anlayabiliyorum. Buraya kadar çok güzel. O zaman burada sizlerin hemen şu soruyu sormanız gerekebilir. Peki ben acaba mevcut yaşamımda mutlu muyum? Kişisel frekansım hangi düzeyde acaba? Mutlu muyum? Huzurlu muyum? Daha neşeli, keyifli bir alanda mı yaşıyorum? Yoksa daha stresli, daha huzursuz, daha vesveseli, daha kaygılı bir ortamda mı yaşıyorum? Evet, vermemiz gereken cevaplar bize kişisel frekansımızın hangi boyutta olduğunu Muhtemelen cevaplayacaktır. Şimdi normalde 62-72 MHz olan vücut frekansımız gripte 55-60 MHz'e iniyor. Bu bakteriyel enfeksiyonlarda 50 MHz'de, kanser gibi ölümcül rahatsızlıklarda 42 ya da 40 MHz'e kadar düştüğü biliniyor. Ve ölüm düzeyine yaklaşmış bir insanların titreşim frekansları 25 MHz. Bakın ne kadar indi. Şimdi normal sağlıklı bir vücut 65-75 MHz civarında titreşirken ne oluyor? Ölüm frekansındaki bir insan 25 MHz ya da onun biraz daha aşağısında titreşiyor. Bu belirlenmiş. Araştırmalar bu yönde. Ayrıca şunu da hemen belirtmeliyim ki olumlu düşünceler frekansımızı anında 10 MHz yükseltiyor. Muhteşem bir şey. Ama olumsuz düşünceler de 15 MHz anında düşürüyor. Dolayısıyla hastalıkların oluşumunda buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bir tek bolluk bereket konusuyla ilgili sınırlı değil, bunu sınırlandıramayız. Aslında yaşamsal bir faaliyette de yaşamımızın iyi geçmesi, yaşamsal faaliyetlerimizin daha sağlıklı olması açısından da vücut titreşimimiz çok çok önemli. Beslenme konusunda da bunu çok dikkate almak gerekiyor. Yine yapılan araştırmalarda çeşitli yiyeceklerin frekanslarının incelenmesi sonucu mesela ilginç bir örnek, işlenmiş konserve ya da yiyeceklerin titreşimlerinin 0 MHz olduğu belirlenmiş. Neden? Çünkü artık o konserve içindeki sebze ya da o bitki her neyse besin yaşamıyor, ölü. 0 MHz onun ölü olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla o konserveyi tükettiğim zaman ben de vücuduma titreşimi 0 olan bir gıda alarak vücut titreşimimi de düşürdüğümü söyleyebilirim. Keza taze otların frekanslarının 20-30 MHz aralığında titreştiği belirlenmiş. Bu da demektir ki biz daha çok taze, güzel besinler yiyerek frekansımızı artırabiliriz. Kuru otların da titreşiminin 12-22 MHz olduğu belirlenmiş. Bitkisel yağların bakın çok çok yüksek. O yüzden saf zeytinyağı, değil mi? Bir takım bitkisel yağların uzmanlar da çok yememiz gerektiğini söylüyorlar. Bunun nedenini de şu anda vereceğim örnekte ortaya çıkacak. Çünkü titreşimi 52 ila 320 MHz. Doğal ve sağlıklı beslenmek, doğada temiz havada bol bol yürüyüşler yapmak, olumlu düşünmek, dualar etmek, inancınız her neyse, namaz kılmak belki, tefekkür etmek ya da meditasyon yapmak aslında ve çağımızın en ciddi rahatsızlıklarından biri olan stresten uzak durmak da frekansımızı yükseltmemiz açısından gerçekten inanılmaz önemli. Şimdi bu da o zaman şöyle bir alanda, bütün bu örneklerde bizim şöyle bir alanda yaşamamızın biraz da zorunlu olduğunu bize gösteriyor. Eğer tabii ki hasta olmak istemezsek, mutlu, sağlıklı, neşeli bir yaşam sürmek istiyorsak. Daha çok taze sebzelerle beslenmek, egzersiz planlarını gün içinde yapabilmek, en azından tempolu bir yürüyüş yapmak bir saat kadar. Güzel, neşeli müzikler dinlemek. Yani daha çok coşkuya, heyecana, neşeye, sevince bir alan açmak sizin otomatikman ya da şükür, bakın en önemlisi belki listenin başına almam gereken en önemli olgu da şükür arkadaşlar. Her sabah bir 5 dakika bir şükür edebilmek, içten yürekten hemen anında kişisel frekansınızı yükseltecektir. Hal böyle olduğu zaman ne olacak? Sizin yaşam enerjiniz yükselecek ve yaşamınızda da çekim yasası gereği bolluk ve bereket akmak zorunda kalacak. Çünkü aslında biliyor musunuz, yaşamda her şey size akıyor. Sağlık akıyor, şifa akıyor, bolluk bereket akıyor, zenginlik akıyor. Bütün güzel enerjiler size akıyor. Siz nasıl bunları kesiyorsunuz? İşte yaşam enerjiniz çok düşük olduğu için, frekanssal olarak çok düşük bir frekans aralığında titreştiğiniz için sizin frekansınız bir bariyer oluşturuyor ve o gelen bolluk bereketi, o güzel duyguları ya da başınıza gelebilecek her türlü güzel sürprizi almaya kapalı oluyorsunuz. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bunun için ne yapalım? Yani nasıl yükseltelim? Tabii ki bu şu ana kadar söylediklerimi uygulamanız çok çok önemli. Ama bazı sorular vereceğim ve o soruları sorarak da farkındalığınızı artırıp gün içinde titreşim frekansınızı yükseltme olanağınız tabii ki var. Mesela sabah şükrünüzü yaptınız, uyandınız. Şu sorularla güne başlayabilirsiniz. Bugün daha coşkulu hissedebilmek için neler yapmalıyım? Bugün daha neşeli olabilmem için neler mümkün? Bugün şükür enerjimi artırabilmem için neler yapabilirim? Gibi birçok örnek tabii siz de oluşturabilirsiniz. Bu soruları sorup farkındalığınıza bu soruları alarak, gün içinde de bu soruların getireceği cevaplara odaklı kalarak kişisel frekansınızı mutlaka artıracaksınızdır. Çünkü bu sorular duygularınızı yükseltecek, bir odak oluşturacak. Günlük bir liste de yapabilirsiniz.
Daha neşeli, daha coşkulu hissettiğiniz anları not alarak bir sonraki gün bunları okuyup yine kişisel enerji frekansınızı hatırlayarak, hatırlatarak kendinize sürekli onları okuyup yükseltebilirsiniz. Şimdi bütün bunlar tabii odağınızı da sizin daha güzel bir alana, daha rahat, huzurlu bir alana çekeceği için sizin seçimlerinizi de etkileyecektir. Şimdi yaşam koçluğunda bir formül vardır. Kişinin bizlere geldiği noktaya biz A kutusu deriz ve gitmek istediği noktada B kutusudur. Kişiyi A kutusundan elde etmek istediği B kutusuna götürmek için bir takım motivasyon, ona heyecan verecek, coşku verecek, enerji verecek aktiviteler koymasını isteriz. İşte aslında siz de şu anda kendinize yaşam koçluğu yaparak hem minnettarlık duygunuzu artırarak hem motivasyonunuzu yükselterek güne heyecanla, coşku, neşe ve enerjiyle başlayarak motivasyonunuzu ve kişisel enerjinizi, frekansınızı yükselteceksiniz ve böylece ulaşmak istediğiniz noktaya da çok daha hızlı ulaşmanız mümkün olabilecek. Bunları ne kadar süre yapabilirsiniz? Kişisel olarak benim size önerim bir ay kadar, en az bu söylediklerimi bir ay kadar devam etmeniz. Tabii ki arada bir strese kapılacaksınız çünkü bu çok otomatik gelecektir. Eğer hiç bu söylediğim tavsiyelere de uymayan bir insansınız, otomatikman stres yine devreye girecek olabilir. Negatif düşünceler otomatik olarak devreye girecek olabilir. Bunlar konusunda da gerçekten bir ajan titizliğiyle dikkat edip aslında o düşüncelerin sizlere ait olmadığını bilerek hareket etmeniz. Çünkü siz her an yaşamda bir seçim yapıyorsunuz ve seçiminizi de her zaman olumlu olandan, olumlu olan düşüncelerden seçmeyi sürdürürseniz o negatif enerjiler de zaman içinde yok olup gidecektir. Ama lütfen bir ay boyunca bunlara sadık kalarak ilerleyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluğunuz, bereketiniz, huzurunuz, neşeniz, coşkunuz her an daim olsun. Sevgilerimle görüşmek üzere.